Evet, bir misafirimiz gelmiş. Merhaba. Kanalımıza destek iste. <laughs> Kirpi kardeş. Ne yapıyorsun? Ay, ay, ay. Ok atar mısın? Atmazsın herhalde, değil mi? Evet, ağız yapısı şey. <laughs> Allah Allah. <laughs> Merhaba. Ne yersin? Yumurta falan verelim mi? Ha? Fareleri falan yakalıyor musun? Bak çok fare var buralarda. Tamam. Fareler senin. Tamam yavrum. Hadi yürü bakalım. Evet, yürü. Şşt. Yaklaşıyoruz. Fazla da yaklaşmayalım.